Şöyle bir oyun diyelim. Şuradan şöyle yapacağız. Şunu şöyle yapalım. Ben de oyunu bir tık özledim. Hadi bakalım ya. <clears throat> Şimdi ismimi Ebo Indigo yaptım. Harici olarak bir de şey yaptım. Sadece şu an yeri seçtim abi. Hiçbir şekilde doğru düzgün böyle bir RP'nin içine girmedim. İki tane derse girdim. İki tane derse de aşırı derecede sessizdim. Hane seçildi. Onun haricinde başka hiçbir şey yapılmadı yani. Dümdüz başlayacağız. Diego sen misin? Tabii canım. Buz devrindeki benim ya. Mizah yap kardeşim benim. Gel bakayım sen şunu şöyle. Şunu şöyle. Bunu. Tamamdır. <clears throat> Diego Nivon mu? Olur gibi. <coughs> Kemal'le ne zaman gelir RP yayını bilmiyorum ki. Direkt full yetkili misin? Yok değilim. Değilim. Ben bu server'ın rolünü paslayan, RP'sini yapan bir kişiyim. Öyle düşün. Karşıdaki kameraya hala daha alışamadım. Oğlum daha alış ya. Artık yani ne kadar zaman geçecek aradan. Alışman gerekiyor yavaş yavaş. Beyaz maymun olacak mısın? Bakacağız. Bakacağız bakalım. Olacak mıyız olmayacak mıyız? Ama bugün güzel bir makara çeviririm gibime geliyor. Kaç kişiyiz? 35. Yeter de artar bile. Fazlasını istemiyorum. Kafam ağrıyor. 50-60 yemin ediyorum kafa bozar. <clears throat>
Gördüğünüz öğrencileri toplayın. Biz bir serbazlarla konuşup kamp yeri ayarlayalım.
Dur bir olay var. Bir dinleyelim bakayım.
Siz de kampa gidelim topluca.
Tam varmış. Tam varmış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın?
İyiyim efendim, siz ne yaptınız? Keyifler nasıl, yerinde mi?
İyi, biraz uğraşıyoruz.
Efendim sanki burada bir olay varmış gibime geldi. Bir problem mi var?
Ya yok yok yok, öğrencileri topluyoruz. Birazdan serbazlarla da konuşup ufak bir kamp alanı hazırlayıp sizi kampa götürelim.
A, kampa mı gideceğiz?
Hı hı. Hem de ormanın içinde yapalım.
Güzel güzel. Tamamdır.
Hem de uygulamalı bir Veltius dersi gösteririm.
Efendim arkadaşım yanıyor.
Bir şey soruyorsanız.
Tamamdır.
Efendim arkadaşım yanıyor.
Nerede nerede nerede?
Burada yanıyor. Yanıyor.
Kim yanıyor?
Dur, ne oluyor?
Kim yanıyor?
Yine olaylar başladı.
Arkadaşım yanıyor. Motor efendim.
Olaylar başladı abi.
Bekle.
Ah be kral. Üzülme sen de bir gün.
<laughs> Oğlum ne oluyor? Bölüm değişti.
Ah
Oğlum ne büyüler var ya. Uzun aradan sonra şu büyüleri görmek.
Güvenli bakar.
Ben biraz server'ı dolaşayım.
Bakın
Bugün tam bir RP değil de bugün böyle bir server'ı dolaşayım aynı sırada. Şuralarda şöyle müsait bir yerlerde kendi yerine no clip'e geçeyim. Şimdi bir değişiklik var mı onu çok merak ediyorum. Serverda bir şeyler yapılmış mı? Hiç bakmadım bu arada. Sadece haneyi seçtim. Sakin bir yere çektim çarı. Direktman yayına geçtim. Buralar neredeyse aynı. Buralarda hiçbir değişiklik yok. Buralar harbiden birebir aynı kalmış. Başka neler var mesela? Şuraya geçeyim. Şuralarda bir şey var mı? Burası en son bıraktığımız gibi ama bu sefer şato. Şato bayağı uzakta anladığım kadarıyla. Aynen bak. Şatoyu biraz daha uzağa götürmüşler. Bu suyun rengi değişmiş. Sarıydı amına koyayım. İshal sıçmış gibi su vardı. O suyu değiştirmişler. Güzel bir arıtma sistemiyle birlikte Lord Voldemort'umuz çalışmış. Hiçbir şekilde problem yok. Başka neler yapılmış olabilir acaba? Şöyle bir dolaşayım. Bak burası da dizayn edilmiş. Bu izinle birlikte bir DC reklamı çakayım. Çak kardeşim, sıkıntı yok. Ünlem Wizardry yazınca da oluyor. Burada böyle bir olaylar dönüyor.
Da bırakabilirsiniz serbazı, merak etmeyin.
Güzel. Burada bir serbazlar kendi aralarında toplanmış. Burada böyle bir makara dönüyor. Tamamdır, bunu anladık. Ondan sonracıma buralarda ne var? Dur bakayım. Abi çok merak ettiğim bir şey var. Bir sırlar odası gelmedi mi artık ya şuraya şöyle bir? Yani şu tuvalete girdiğimiz sırada yani bulamayacağız mı yani? Şöyle bir tuvalette yani şunun altı yok mu biraderim? Bunun altı neden yok yani, anladın mı? Yani şuraya bir sırlar odası gelse.
Selamun aleyküm.
İçim rahatladı. Tamamdır, burayı da geçtik. Büyük salon her zamanki gördüğümüz gibi. Burası böyle. Hiç değişen bir şey yok. Büyük salonda. Şuralarda böyle bir değişiklik, böyle bir işte heykeller meykeller bir şeyler var. Bakalım diğer taraflarda ne olmuş? Bak aynen. Burası bıraktığımız gibi mi? Kuş cıvıltama sesleri geliyor. Eskiden yoktu bu. Burada bir şey yoktu aynen. Bu da çok hoşuma gitti bak. Hoş, böyle bir doğal bir atmosfer. Aynen. Hogsmeade'e geçmiş gibi bir hissiyat veriyor. 3 süpürge burasıydı. Domuz kafası nerede peki? Domuz kafası buralarda olması gerekiyor. Domuz kafasını nereye koymuşlar? Bakalım bakalım. Aynen, domuz kafası da burada. Az önce buradan geçtik. Peki buradan hala daha şey geçebiliyor muyuz?
Makarası var hala da. Hala da bir makarası var. Büyük salonda. <clears throat> Tamamdır. Karanlık orman taraflarını da gördük. Peki bakanlık ne oldu? Bakanlık olayı ne oldu? Bak buradan bakanlığa gidiliyor diye hatırlıyorum. Sen buradan böyle gitmem gerekiyor. Tamamdır. Bakanlığa bir bakalım. Song. Şöyle yapayım. Aynen burada işte böyle sorgulama odaları var. Burası neresi? Burası da işte bakanlığın böyle genel toplantısının yapıldı. Peki. Aynen. Burası bug'lı. Burası kehanet işte kürelerin olduğu yer var ya işte Harry Potter'ın. Geliyordu amına kodumu benim küreyi al seni küreyi ver. Sen ona küre ver ananı sikmeyeyim. Ha ne dedin o işe? Aynen burasının kürelerin falan olduğu yer. Kehanet kürelerin olduğu yer. Kehanetini falan buradan alıyordu. Burası da yok normalde eminim ki burası mor değildir. Benim indirmediğim bir tane plugin yüzünden burası mor gözüküyor. Burası da Sirius Black'in öldüğü yer. Peki gerçekten de dibine girdiğimizde ölüyor muyuz bunun? Ölüyormuşuz. Evet. Ölüyoruz.
Aha. Lan.
Kız olarak doğdum, erkek olarak gidiyorum. Kanka bir RP'ye girme bende. Çok seri bir işim var. Allah adına. Ben de evet. Fail RP evet. Fail RP yaptım doğru. Blokladım. RP blokladım doğrudur. Ama oradaki ahayı bana demediğini düşünüyorum. Admin site gelirse SK'ya çıkarsam da böyle bir yalan atacağım büyük ihtimal. Bana seslenmediğini düşünüyorum falan diyerekten de direkt ignorelayacağım. Tamamdır. Güzel güzel. Tamamdır abi. Buraları tertemiz öğrenmiş olduk. Şimdi bizim ilk Aga ile birlikte bir sefte atmak istiyorum. Ev ile birlikte başlamayalım. Sihirli yaratıklar. Onunla mı birlikte başlasak? Orman trolü. Erkek haydut. Nöbetçi. Testral. Sihirli yaratıklar kaldırılmış galiba anladığım kadarıyla. Sihirli yaratıklarda bir takım sıkıntı var. Hani sihirli yaratıklar gitmiş bak. En son girdiğimiz zaman da sihirli yaratıklar falan vardı buralarda. O maymuncağızımız nerede acaba ki?
Nerede bu ki? <clears throat> Küçük var diye tüylü maymun. Tüylü maymundan bahsediyorum ya. İsmini unuttum. Bayağıdır oynamadım, bayağıdır da izlemediğim için. O yok. Aynen bak o yok. Onun yerine artık başka bir agayı buluruz. Tamamdır o zaman. Şuraya bir dev yaz bakayım. Sedif abi. Işığı kısmı. <clears throat> Bu kadar da. Bu oğlum dev sayılmaz ki, bu çok küçük amına koyayım kanka ya. İstediğin model var mı diye bana sordun da ne bileyim kanka, ben o modellerin hepsi gelir diye düşünüyordum. Bekle halledeyim küçüklüğü. Aynen onu bir halletsene kanka, o çok güzel olur. Aa buradan gelemem, buradan gelemem, dur. Buradan bokunu çıkartmayalım iyice amına okulun. Ne yaptı Hogsmeade tarafından bire içip mi geleceğim okula? Tamamdır, burası iyi. E bu sabah mı sizin şu an orada? Yok sabah değil. Şurada bir olay çıkartırım diye düşünüyorum.
O zaman zamanı geldi.
Bu aklı olmayan, zerre kadar insanlar hakkında bir fikri olmayan, hiçbir şekilde konuşma hakkında bir bilgisi olmayan, insanlarla birlikte irtibatı geçemeyen ama anlamış numarasına takılan dev rap hesabı bu.
Sırada hadi bakalım. Bu sırada ya. Oo. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ha. Ha. <laughs> Sırada kaplumbağa. Sırada Beyramı sırada. Ne çıkardın ağzına onu?
Sırada. Bu sırada böyle bizi yakma. Bizi <laughs> yakma da kimseye kalsa yak. Hadi bakalım takıl bakalım. Bu sırada kavga ediyorlar galiba. Kendi aralarında büyü atıyorlar birbirlerine. Birbirlerine büyü atıyorlar. Birbirlerine büyü atıyorlar. Bu sırada. Sonra da oynuyorlar.
Aha,
Ben senin tepene çıkayım da bir patlatayım şimdi. Neden o işe? Ya tepene çıkayım ya, beni bir gezdir. Beni bir gezdir. Bu sırada hadi git bakalım. Bu sırada. Hadi. Bu sırada yalanına.
Adamlar, biriniz buraya, biriniz diğer yarıma geçsin.
Bu sırada.
Diğerleriniz de şuraya gelin. Sıraya geçin arkama.
Ha.
Çocuklar, serbazlar gelin arkama. Gelin arkama.
Bu sırada rahatsız. Buralara şey yapmayalım. Bu sırada arka doğru git, adamların işlerine engel olmayalım. Bu sırada git. Git git biraz uzağa git, uzağa git, uzağa git, uzağa git. Uzağa git, uzağa git.
Benim mi gözlerim yanlış görüyor?
Bu sırada benim kaplumbağa ya, benim kaplumbağa. Bu sırada bu sırada sıkıntı çıkartmıyorsun değil mi onların arasında? Canımazlık yok. Ben sırada okula gideyim de bir ye bakayım amına koyayım ya. Neden şey? Şurada okula gideyim. Okula gideyim de yemek yiyeyim. Geliyor mu? Gel ha. <laughs> Geliyorsun değil mi? Gel. Ha. Ha? Ha. Ha? Ha. Gel o zaman. Gel bakayım. Ha.
Dur.
Ha.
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 Bırakın lan.
Ha ne oldu? Ne oldu ki?
Ha.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Kimsin sen? Tanıt kendini.
Ne oldu?
Bize ne oldu? Ben sana sözü vereyim, sen konuş.
Tanıt kendini. Kimsin sen?
Mesela kendimi tanıtayım.
Tanıt.
Karanlık orman tarafında.
Şişko.
Oradaki şezlere devim ben. Dev. Ama küçük küçük dev. Küçük.
Daha büyümemiş dev.
Ses bu kim?
Küçük.
Yavru yavru bebek.
Bir sırada küçük dev.
Bebek mi?
Bebek bebek sarmaz. Bebek değil, küçük küçük dev. Ha.
Ne kadar?
Bayci size benziyor
İşte bu kadar işte. Gördüğün kadar var işte. Bu kadar. Bu kadar.
Cis. Ben anlayamıyorum konuşmasından. Bir konuş bakalım karşılıklı.
Bayci siz konuş bakalım.
Ne diyor?
Sırada.
Ne diyorsun uşağım?
Anlat. Bu sırada bu kadar işte küçük dev de sırada adamların anlat işte küçük dev küçük dev. Büyüyecek.
Ulan hadi benim taklidimi yapaysın da uşağım niye beni çıldırtaysın da?
Burada sana da bir şey söyleyeceğim. Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Allahü Teala Dumbledore'un belasını versin. Rize'ye neden Hogwarts mektubu gönder bana anlat. Rize'nin burada ne alakası var? Bana bir tane açıklama yap. Bana bir tane açıklama yap. Hadi ben konuşamıyorum. Sen Rize'den ne işi var?
Ne Rize'si? Ben Londra'nın kuzeyinden geliyorum.
Sonra da ağzına şive komedisi yapıyorsun.
Sen sanki yapmıyorsun.
Ben konuşamıyorum. Ben konuşamıyorum. Ben sana da iki kelime bir araya getiremiyorum. Ben sen yaptığın hoşmuş şimdi. Ha?
Ciz sen seherbazsın Ciz.
Ha?
Ciz altta kalma.
Hemen seherbazlığın içsel gücüyle beraber bu devle konuşmalısın.
Ciz
Konuş
Bunun anlayacağı dili ben biliyorum.
Sizin karı cayır cayır yanıyor, onu bir söndürün be. Onu bir söndürmeye çalışın.
Asasız.
He. Yapma yapma yapma. Üzerine bu da benim kaplumbağam. Turtle. Turtle.
Küçük.
Turtle.
Sen daha büyüyeceksin. Ora garanti de. Gülüm. Hani burada Quidditch'te eğitim var. Bizi rahatsız etmek için mi geliyorsun yoksa bizi izlemek için mi geliyorsun? Sen bana onu söyle.
Sen bir rahatsızlık duydun mu benden? Sen bana bir rahatsızlık... Ya ne rahatsızlık verdim ben sana? Ben seni güzel şamarladım mı hiç? Ben sana bir şey mi yaptım? Asan elinden mi? Ben sana bir şey yapmadım.
Biz o kadar büyü eğitimi yapıyoruz. Ya kafana geleydi.
Ben sana bir şey yapmadım.
Bak kendi adıma bir şey söylüyorsam namerdim.
Benim kaplumbağa bu sırada bu benim kaplumbağa. Ben o kaplumbağayı almaya geldim.
Abini niye?
Ben sırada abimi de çağırdım. Hadi bakalım abimi de çağırdım. Abi ben sana ben sana
Bir de üstüne dikiyordu. Ha, yemek.
Bu sırada bizim olayımız yok. Biz zarar veren devler değiliz. Biz sırada benim kaplumbağam bu. Ben kaplumbağayı almaya geldi. Ben okudu.
Evet.
Ben sizlerle birlikte iltibata geçebilecek en azından konuşabiliyor. Ama sen hiç konuşamıyorsun. Sen bir de sihirbaz, sen niye konuşamıyorsun?
Ulan taş devri sihirbazına edilecek laf bu.
Ne demek oğlum? Sözlükler de konuşayım ben. Şu adama bir sözlük uzatsın. Vallahi ben de anlamıyorum. Ben sırada ben şimdi anlamadım. Sen bana rahatsız duydun mu duymadın mı?
Ya rahatsızlık duymamın tek sebebi senin zarar görmeni istememem, bu kadar basit.
Bir şey söyle, Sen bana kaç tane yemek vereceksin abi?
eğitimi yaparız. Sen ne kadar istiyorsun?
İki tane tavuk var işte. Bir tane tavuk ona, bir tane tavuk bana.
Abi ben de
İkişerden veririm sana.
Verecek. Bu verecek bu.
Bana tavuk kes.
Yok hayır. Bu verecek, bu verecek. Sonra da iki tane tavuk olsun işte. Bir tanesini ben yiyeyim, bir tane abim yesin.
E işte ikişerden diyorum, biri de ben, diğer ikili de benim ikramım.
Beni mi çağırıyorsun abla?
Tamam ver. Kaplumbağaya da bir tane milkshake verebilir misin oradan milkshake? Çilekli.
Efendim akıyor tavuk desem gelir mi?
Sen taş devri seherbazısın Ciz.
Evet.
Hadi.
Uga buga mı diyeyim ya, yani?
Göster kendini.
Aa küfür etti. Bu yakışmadı. Bu yakışmadı sana.
Buga dedim.
Sana bak bir kere daha ağzını alma o kelimeyi. Saygısızlık etme. Ben sana burada bir terbiyesizlik yaptım mı Erdal?
Ha?
Erdal mı?
Tamam istemiyorum bir şey. Gel gidiyoruz Turtle.
<laughs> Hadi gitsinler gelin.
Bu abla bana yemek vermiyor.
Hadi taş devir,
Yakayım mı lan bunu?
Ya sana abi sana saçma konuşma insan içinde gel şuralarını sen ya.
Yakayım mı bunu?
Sen ne yaptın? Annenin yanından mı geliyor? Annenin yanından mı?
Anne yemek bekliyor, yemek. Yemek yok.
Sen annenin yanından mı geldin? Hayır sizin eğitiminiz yok mu lan?
Alın alın.
Eğitiminiz yok mu sizin?
Al al.
Lan bu benim dişimin kabuğunu etmez.
Diğer içi küçük
Ben ne yapacağım?
Sen Ormanda
Dev senin adın ne?
Kurut ama onu.
Şuradan admin site okuyalım mı?
Arkadaşlar genelde duymadınız mı? Ön sıra hadi hadi.
Ben de mi ön sıra gideyim?
Ama Quidditch'e
Biz de gidiyoruz biz de.
He tamam ha.
Sen değil hadi.
Sen annenin yanından mı geliyorsun?
He ben annemin yanına geri gidiyorum.
Annenin yanına. Anne
Bekliyor yemek.
Ne arak işi var orada senin?
Sen de bekliyor annem.
Duş mu aldıracak bana? Ben duş aldım.
Yatacakmışsın.
Duş aldım ben bugün. Duş aldım. Televizyonda nehir vardı işte, nehirin oralarda biraz takıldım. Köpükledim kendimi işte, yıkadım. İşte am götümü, taşamı, her yerimi yıkadım işte.
Uyuma vaktin geldi, uyuma vakti.
Sırada ya. Nerede? Köprü yine derenin içinde mi uyuyacak? Dere.
Evet.
Tamam sen nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum, sen gelirsin.
Tamam sonra da. Baba. Ana da. İşte insanların içinde. Sen gideceksen serbazara git. Ben uyuyacağım, sen takılacaksan sen takıl. Takılacaksın sen takıl. Sen takıl, sen takıl, sen takıl, sen takıl, sen takıl, dolaş istersen. Sen takılacaksın dolaş. Seni denedim Allah'ın şerefsiz. Seni hemen neden bırakıp gittin? Sen şaka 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 şaka. <laughs> Git git. Git git takıl. Hadi öpeyim. Şeyinden öpeyim. Hadi kendine bak. Ben sana yaramazlık yapma. Valla sana bir şey valla ciğerini sikerim valla sana bir şey yaparım. Kendine dikkat et ha. Tabii kendine dikkat et. Ulan sonra da. Ulan da amına koydum yolu kaybettik ya. Ha. Ha. Ulan kaybettik yolu. Ama nerede hangi yolu kaybetti? Şu taşla bir sikeyim ben ya. Sertmiş bayağı. Oh. Oh yavrum benim be. Ulan sana da nerededir ya? Bırak yolu kaybetti. 2 saatin ardından sonra dev uyur. Tamamdır. Devle birlikte uyuduk da mesleklerden hangisini yapsak? Hangisini birlikte? Pius'la birlikte biraz trolleniyor. Pius'la birlikte böyle bir trollerim diye düşünüyorum. Pius'la birlikte bir şey yaparım. Trollerim.
Bunlara bir özel bir mod vardı. Böyle bir uçmasını yarayan böyle bir uçuş. Bu muydu uçuş? Amına koyayım, bu nasıl uçmak ya? Şunu şöyle yapayım. Şuradan kendime bir no clip vereyim. Heh, tamamdır. Buradan da buna geçeyim. Tamamdır. Bayağıdır şako sesi de yapmıyorum. <clears throat> Alemin maskarası oldum. Tamam. <clears throat> İyi, sesim iyi. Şöyle bir bakalım. Orospu Ali yok Ali.
Tövbe, ben homofobik adamım. Erkek adam erkek.
Ne yaptınız?
Ne yaptık? Bir şey yapmadık.
Ne yapıyorsun? He? He, ne yapıyorsun? He?
Ne yapıyorsun he? Ne yapıyorsun Igor? Sana soruyor adam.
Ne yaptım ya?
Sana soruyor, cevap versene adama.
Merhaba Hayalet abi.
Takımı tutuyor musunuz?
Hangi takımdan bahsediyorsun? Anlat bakayım.
<laughs> Böyle sarı kırmızı bir takım.
Öyle bir takım mı? Gryffindor'la pek alakam yok.
Evet.
Efendim,
İlgilenmiyorum.
Kırmızı.
Şaklabanım ben evladım.
Kırmızı.
Evet.
O da paylaşıyor olmuyor mu efendim?
İşte aynı şey denk gelebiliyor ama ben biraz daha insanların huzurunu bozan tiplerdenim.
En sevdiğim.
Efendim keşke Lumos büyüm olsaydı. Şimdi sizi kaçıraydım.
Beni boz huzurumu yani.
Bana Lumos işlemez.
Deneyelim.
Diğer geri zekalıları işler. Bana işlemez.
Miyim?
Benim alakam yok.
Lumos işlemiyor buna.
Deneyelim.
Dene dene. Aa, çok korktum evladım. Ne yapıyorsun ya?
Efendim.
Görebildiğin en tehlikeli büyülerden biri bu he.
Yanağını
Şöyle diyorum ki, şöyle bir rahatsızlık versem diyorum acaba.
Ben hayalet tokadı az önce.
beraber Takılmaca ki, he? Eğlenmece ki, büyük falan takılalım mı? He?
Olur.
Devam ke varsa
Ne dedin o işe? He?
Peşindeyiz, peşindeyiz efendim.
Peşindeyiz.
Beraber şöyle etraftaki diyorum ki çocuklar beraber karanlık ormana doğru bir yolculuk yapabiliriz. Elimizde sonuçta siz kaliteli insanlarsınız. Korkuyor musunuz serbazlardan?
Kabul et, kabul.
Yine bu huysuzluk çıkarayım ya. Neden onu işe? Gelin bakayım. Hadi in, biz kimiz?
Huzursuz çıkartıcılar.
Hayır, o benim geri zekalı çocuk. Biz kimiz? Biz öğrenciyiz. Ama istediklerimizi arayan öğrencilerdeniz. Bu yüzden gideceğiz, okulun en dışına kadar çıkacağız. Çünkü size gizli bir bilgi vereceğim. Seherbazlar dışarıda. Okulun neresinde? Quidditch tarafında. Quidditch tarafında olduğu için ne yapacağız?
Oraya
Oraya gitmeyeceğiz.
Oraya gitmeyeceğiz. Karanlık ormanın diğer tarafından dolaşacağız. Rubeus Hagrid'in olduğu taraftan. Aynen. Şimdi beni takip edin hızlı bir şekilde.
Efendim, en kötü
Oo, Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmaz. Hegcin aramıza hoş geldin canım benim. Hege Hege. Hadi in hadi in, arkada beklemek yok. Rubeus Hagrid'in evin taraflarının oradan. Hadi in hadi in. Çeviriyorlar çeviriyorlar hadi. Bunları şöyle biraz delirteyim amına. Şimdi birbirlerine düşüreceğim bu kolpazanları. Bunları buraya kadar getireceğim. Serbazlara da bir yapacağım. Bu arada bunun olayı götlük yapmaktır. Haberiniz olsun. Bu hero ile insanları birbirine düşürürsün. Başka hiçbir şey yapmazsın. Yavşaklık yaparsın. Başka hiçbir şey değil. Alo. Hadi in çocuklar hadi in.
Geliyoruz geliyoruz.
Bak meta yapanlar arkada mesela bak. Direkt metalayanlar arkada. Şimdi bunları buraya çevirelim. Hadi in hadi in. Aa, bütün çocuklar okuldan kaçıyor ve durdurmuyorsun bile he?
Durdurmuyorum ya.
<laughs> Çocukların hepsi bak okuldan kaçıyorlar ve umurunda bile değil senin. Ne kadar rezil bir profesör olduğunu bir kere daha kanıtladın.
Gerekli serbazlar var.
Alexander, hadi dinlemiyorum seni.
Dinlemen umurumda. Sen benim öğrencim. Okula dönün.
Neredeyiz?
Biz hayaleti takip ediyorduk.
Hayaleti değil, beni takip edin.
Çocuklar dediğini dinleyecek misiniz bu profesörü?
Yo.
İşte bu.
Öyle mi?
Öğrenciler benim tarafımda.
Seni dinlemeyeceğiz, seni dinlemeyeceğiz. Sen kimsin?
Ağla. Kudur.
Gelin bakalım.
Bize bulmamlı.
He?
He? Gryffindor, Ravenclaw. Totalde 45 puan.
Çocuklar sıkıcı derslerinizi gitmeniz gerekiyormuş. Hadi gidin hadi. Hadi. Ne de olsa Hala daha güzel şeyler
Ama ya.
Dışarıda hayatlarını koruması için.
var.
Ne var? Doğru.
Dışarıda hayatlarını koruması.
Bir hayat olarak düşüklüğünü sen de bir hortlak olarak düşüklüğünü burada kanıtlıyorsun.
Ağla! Kudur!
Gelin bakalım.
Beni alakadar etmez.
Ne olur?
Karanlık çöktü, karanlık.
Gelin gelin.
Söyle.
Yarın gece toplanalım şeyde, orta bahçede.
İşte bu, işte bu. Sıkıcı derslerden kaçmak istiyorsanız karanlık ormanın içinde bekliyor olacağım. Profesörle salaktır. Olay çıkartacaksın. Full huzur bozmak. Full bozmak. Rahatsızlık vermek, kulak tırmalamak. Ya bu hero ile full rahatsızlık vereceksin. Başka hiçbir şey. Mesela dediklerini tekrar edeceksin. Uyuzluk yani izlerken de uyuz olabilirsin.
İşte burada. Hogwarts'ın sefiri. Gel buraya.
Nerede lan? Oy, buna mı biat ediyoruz yani?
Bana bak sen.
Kime, sana mı biat etsinler he?
Hogwarts senden sonra.
He?
İn aşağı ve elimizi öp hemen.